Al, al bunu da. Oştur, oştur, oştur. Kızım, yavrum böyle anaya ters gitmeyle olmaz bu işler.
Ama baba, e, Hayriye de haklı sayılır.
Ya kızım tamam da haklıyken haksız duruma düşer diye söylüyorum ben. Biz ne yapacağız? Bizim planımız şu, politika yapacağız.
Ha?
Kızım politika yapacağız. Ananızı ikna edeceğiz. Bu işi de tereyağından kıl çeker gibi halledeceğiz. Ondan sonra da hepiniz mutlu olacaksınız. Ben geldim, bundan sonra herkes, bütün köy mutlu olacak artık.
Ay babam ya.
Canım babam benim ya. Ne güzel deyiveriyorsun.
He, şimdi planımız şu. Aşağı inivereceğiz. Sen ananın elini öpüp özür dileyeceksin. Kızım ben ne dedim sana ya? Politika yapacağız kızım. Kokla. Haydi. Haydi. Sıraya dizin ip gibi. Hadi. Gel kızım. Gel. Ee, annesi. Kızın senden özür dileyecekmiş. Değil mi kızım?
Ha. Ee, ana, ben böyle biraz heyecanlanıyorum. Vallahi çok özür dilerim. Sen affediverin, ben biliyorum. Elini öpem. Ben elini öpem ana.
Anne. Oh, güzel kızım. Nazlı danam benim. Oh, kıyamam ben sana. Kıyamam hiç. Ben, ben.
Sevdiğim şey ne kadar güzel. Mutlu çekirdek aile tablosu ya. Yapmayın, ben de ağlatacaksınız şimdi. Ay. <clears throat> Bu tablonun şerefine hiç itiraz kabul etmiyorum. Akşamın yemekler benden.
Abo, e baba sen yemek yapmayı biliyor musun ki?
Kızım sen ne diyorsun? Ben Alaman'da onca yıl lokantacılığın kralını yaptım onca sene.
Babam geliyor.
Çekilin. Ne, ne toplanıp durursunuz? Tövbe tövbe. Ne bakıyorsunuz öyle? Karar verdim, düşündüm, taşındım. Eve gelmeye, kesin dönüş yapmaya karar verdim. Zaten hepinize kızgınım. Tövbe. En çok da babanız olacak bu herife kızgınım gari. Bana bak Zühtü. Lan bir yamuk yaparsan vallahi de billahi de yakarı bulaştırırım senin. Anladın mı? Çekil bakayım, çekil. Gel.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Dedemiz de geldi. Ya aksidir maksidir ama iyi adamdır bu ya. Ne yapalım artık aramızda idare edivereceğiz. Bir ayağı çukurda sonuçta.
Samanlıktan kaldıramadım samanı da Zühtü. Ben sana kandım Zühtü. Hele hele yandım Zühtü. Şimdi geldi sarılmanın zamanı da Zühtü. Sana kandım Zühtü. Hele hele yandım Zühtü. Ben sana kandım Zühtü. Hele hele yandım Zühtü.
Evlerinin önü kerpiç sekisi de zühtü. Ben sana kandım zühtü, hele hele yandım zühtü. Yel estikçe gelir yarın kokusu da zühtü. Sana kandım zühtü, hele hele yandım zühtü. Ben sana kandım zühtü, amanını yandım zühtü.
Ha, kaymak gerdanlığım. Yemekler neredeyse hazır bak.
Başlarım kaymağına gerdana. Çekil lan.
Ya yapma böyle Dürüyem, ne olursun ya.
Çekil.
Bak şöyle ağız tadıyla yemeğimizi yiyelim ya.
Ben senin yaptığın yemeği yemem.
Ya neden böyle yapıyorsun Dürüyem? Ha? Ha? Neden?
Çekil ayağımın altından be.
Dürüyem bak.
Yumurta da bırakmamışsın.
Dürüyem bir şey soracağım.
Ne?
Neden böyle yapıyorsun?
Sen neden yapıyorsan ben de ondan yapıyorum. Akıllandım ben artık. Kanmıyorum sana. Anladın mı? Akıllandım diyorum. Senin dediklerine kanmayacağım diyorum.
Hı.
Çek çek.
Tamam.
Tövbe tövbe kafamı karıştırıyorsun. Ha, hem bir de bugün pek bir kıpır kıpırdın. Bir içeri bir dışarı. Hayriye'nin peşinde koşmalar falan. Bana kalırsa iyileştin sen. Ne zaman gideceksin sen?
Çok ayıp Dürüyem, çok incitici cümleler bunlar. Ya insan misafire ne zaman gideceksin diye sorar mı ya?
Bizim buralarda adettendir. Misafir gelince peşin peşin sorulur öyle. Ne zaman gideceksin diye.
O zaten kalan misafire daha rahat ettirebilmek için sorulu.
Hadi hadi iyileşmişsin git artık.
Öndeki birinci düğmede.
Sus lan çakma ağrıyorum.
Anladım ben.
Biliyorum ben ne yapacağımı.
Evet.
Kafamı karıştırdın.
Dürüyem bak. <clears throat> Allah. Ay bir dur.
Ne oluyor be?
Çocuklarımın yüzünü görmek nasip olmasın Dürüyem. Böyle on beş dakikada bir bazen böyle bir böyle bir gözlerim kararıyor, böyle bir sıcak basıyor. Sıcak ortamlarda falan. Böyle bir fenalaşıyorum. Ben daha iyileşmedim. İyileşeyim söz gideceğim. Yardım eder misin bana? Ben tansiyonum düştü galiba, ben gideyim.
Be tamam tamam. Ay şifanı bulur da bir an önce gidersin inşallah.
Amin cümlemiz cümlemiz.
Ah Allah. Kalan yumurtanın da. Tövbe tövbe yarabbi.
Ana. Vallahi çok güzel olmuş yemekler. Çok şey kaçırıyorsun ha.
He vallahi vallahi.
Böyle yemeklerde <clears throat> hermelenmişmiş gibi.
Vallahi pilav da tane tane dökülüyor.
Zühtü amca çok güzel yemek yapar. Ben çok sever.
Eh, iyi o zaman. Madem yemekleri babanız yaptı, bulaşıkları da o yıkasın.
Yok daha neler. Dört tane kız varken burada.
Yok baba sen merak etme biz yıkarız.
He. Ellerinizi yıkıyorsunuz hala bulaşığı değil mi? Ya o çok koyuyor bana ya. Alman'da her evde çamaşır makinesi, bulaşık makinesi var. Artık bu evde bir tane çamaşır makinesi, bir tane bulaşık makinesi şart. Şart.
İstemez istemez. Yeni icatlar çıkarma başımıza. Biz ellerimizle yıkayıp dururuz.
Dürüyem ben alayım da sen istersen kullanma. Kızların çeyizine koysun. He.
Eh, madem bu kadar ısrar ediyorsun, dört tane al o zaman. Aralarında kavga çıkmaz.
Yok canım. Ne olacak yani dört tane çamaşır makinesi, dört tane bulaşık makinesi alırım canım.
Ee işte al. Biz de onu da yiyoruz.
Oha! İftar ediyorsunuz, beni çağırmıyorsunuz.
Gel baba gel otur.
E, dede sen hap yutuyorsun ya zaten iftar etme ya.
E dede zaten yemekleri babam yaptı, sen yemezsin diye düşünüverdik.
Hmm. Zaten baban yaptıysa ben o yemekleri yemem. Nerede o?
Buradayım kayınbaba.
Beni kayınbaba deme.
Ne deyin?
Hiçbir şey deme. Tövbe tövbe. Şöyle oturayım da bari. Bunun sıfatını görmeyin.
Ha dede, istersen gözlüğü çıkar da hiç görmezsin o zaman. Kız.
Lan benimle evleşeceğinize gidin iki tane yumurta kırın da yiyiverin gari.
Dede maalesef evde hiç yumurta kalmadı. Son iki taneyi de anam yiyiverdi.
Zıkkım yesin. Şuradaki ekmekleri bari verelim.
Al baba.
Onu kim yaptı?
Ben yaptım ye ye.
Hı.
Baba evladına bağ bağışlamış. Evladı babasına bir üzüm dahi vermemiş. Zıkkım yiyin.
Yaşlandıkça nankör oluyor. İnsanoğlu işte.